Herkese merhaba dostlar, Lestron Gamers'a hoş geldiniz. My Summer Car'a bugün tekrardan herhangi bir şey olur.
Allah lan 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 dayı.
Başlıyoruz. Devam ediyoruz daha doğrusu. Uzun süre sonra My Summer Car'a başlama kararını geri aldım.
Dayı ne örüyorsun ya? Dayı.
Yani kararını değil, devam etmeye, yani her neyse heveslendim işte, başlayayım dedim, anlatabiliyor muyum? Şimdi öncelikle oyuna girdim. Bu lanet olası oyunun aksaklıkları bitmiyor biliyorsunuz. Girdim baktım her şey geriye alınmış. Bizim paramız düşük falan. Bugün ilk hilemizi yaptım. Yani 8. bölümdeki parayla şu anki parayı eşitledim. Çünkü oyun kendini geriye almış. Veyahut da ben kaydetmedim bilmiyorum ama. Gördüğünüz gibi görev burada duruyor. En son odun görevini yapmışız. Para kazanmışız. Yani ama kaydedilmemiş veyahut da etmemişim. Neyse para hilesi yaptım. Dedim bir daha uğraşamam onunla. Paramızı eşitledim. Bugün yapacağımız iş arabayı toplamak. Gönül isterdi ki, yani herkes isterdi arabayı toplamak ama bugün yapacağımız iş bir görev. Çok zor ve saatler süren görevi. Bitirmek istiyorum bunu. Diyor ki saman balyalarının hepsini diyor farma götür diyor. Saman balyalarını bulacağız. Bu sinek sesinden kurtulalım mı? Burada bizim bir poşetimiz vardı. Saman balyalarını bulacağız. Yükleyeceğiz traktöre götüreceğiz. Yükleyeceğiz traktöre götüreceğiz. Bu bayağı uzun sürecek bu. Çoğu yerini kesebilirim. Kesmiş olabilirim veyahut da. Şunu bir açalım. Buradan ver la bir sprey. Heh. Ben bence laf uzatmadan dimdirek geçeyim. Oyun bıraktığımız gibi duruyor. Karavan nerede diyeceksiniz, mavi karavan. Onu getirdim ben. Ondan sonra birkaç saat sonra şey oldu. Geri amcamızın oraya gitti. Veyahut da amcamız aldı dimdirek elimizden. Şu an amcamızın orada da oyun çünkü kaydetmeden geri başlattım. Amcamız arabayı geri elimizden alıyor. Onu söyleyeyim. İstediğiniz kadar getirin. O araba geri yok oluyor. O araba böyle hani bir işim var hemen bir gideyim geleyim için kullanılmalık. Durum böyle. Şimdi biz hemen şey yapayım ben. Bilmiyorum buranın yerini. Bu yeni bir güncellemeye gelmiş yaklaşık. <laughs> Ben video çekmeyeli bir ay oldu tabi. Bir ay demişim. Bir yıl oldu tabi neredeyse. 8 ay falan olmuştur. Bakalım nerede? Buradan geliyoruz. Yani şehre giderken ilk sağ. Aynen son sağ. Son dönüşten son sağ. Buraya gideceğiz. İlk önce bir traktöre mazot dolduralım. Mazot doldurduktan sonra şehre doğru yola çıkalım. Şehirde de traktörün mazotunu fullleyelim. Büyük ihtimal çok çalışacak çünkü. Mazotunu fullledikten sonra bir yolluk alalım bir de. Yemektir falan filan böyle. Doldu. Şimdi dolduğuna göre bizim yapacağımız birkaç iş var. İlk önce onu söyleyeyim. Biz bir şunun içine açalım. Biz bunun içine. Ama bu çok kalabalık olur ya. Biz deposunu fullleyeceğiz zaten bunun da. Ama mecbur muyuz? Mecburuz bence. Veyahut da şu benzin şeyini çıkar. Mazot şeyini. Zaten şehre gidip şey yapacağız. Dolduracağız depoyu. Şunu koy.
Bekle. Bekle hemen. Hemen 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 hemen. Şuradan iki tane tost at. Büyük ihtimalle bayağı çalışacağız çünkü. Şimdi bunu koyalım. Bunu koyalım. Bu görevi bir kere yapacağım. Eğer bir daha gelirse yapmam. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar öncelikle bu videonun sonundayım şu anda. Videoyu çektim aslında ama başından sesleniyorum size. Bu videoda saman balyası taşıyıp para kazanacaktık. Ama olmadı. Onu söylemek için bu kaydı çekiyorum. Olmadı, başarısız oldu ama başımdan geçenleri merak etmek istiyorsanız ve saman balyası nasıl toplanır, nereye götürülür merak ediyorsanız, yani nasıl bir görev merak ediyorsanız videoyu izleyebilirsiniz, devam edebilirsiniz. Şunu da videonun başına söylüyorum hemen. Bu saman balyasından kazanacağımız parayı ben hileyle geri alacağım. Çünkü o kadar çok uğraştım ki gerçek hayatta saatlerimi verdim. İzlemek size kalmış. Yani yeni görev ama çok zor ve 4000 birim paraya değmez. Yani isterseniz buyurun izleyin. Gereksiz bir görev çünkü hem parası ucuz değer bir güncellemeyle düzeltilmediyse hem de çok uğraştırıyordu. Şimdi şöyle bir traktörümüzün marşına basalım ve çalışmaz. Evet, şimdi şöyle lan olan el freni çekikmiş yahu. Niye söylemiyorsunuz? Ben bu oyun sesine güvenemedim. Biraz daha kısacağım. Sesimi bastırmasın diye. 20 bu oyuna kafi. Bu oyun çok deli bir oyun çünkü. Şimdi başlayalım. Video da uzamasın diye videoyu şey yapacağım. Keseceğim büyük ihtimalle buraları. Ama ilk önce buraları kesmem. Çünkü yollara bahsedeceğim şeyler var. İlk önce para kasmadan başlıyorum ki. Şimdi arabanın kaportasını toplasam araba yamuk kalacak. Ben sanayiye, bu bizim ustaya verdiğim zaman komple baştan sona yapılsın istiyorum. O yüzden hani tek elden hemen direkt çıksın. O da 30 milyar falan bir paraya mal oluyor. Şu anlık da parayla yapmak istemediğim için, daha doğrusu birkaç görev yapalım, böyle görevlerin hepsini bir alalım. Ondan sonra parayla yapmak hani istemediğim için diyorum ki şimdilik hani biraz görev yapalım falan, toplayalım. Öyle yapmayı deneyelim. Ha derseniz ki ya boş ver abi paraylesini bas geç derseniz onu da yoruma yazın. Belki paraylesini de yapar. Devam ederiz yolumuza direkt. Ama şu yeni gelen şu saman balyası toplama görevini bir yapmam lazım.
O yüzden şehre gidiyorum. Oyun işte sev almamış. Sev almadığı için o odun görevi yapılmamış sayılmış. O bir tek parasını daha yeni yaptım. Hani 571 birim paramız varmıştı. Bizim 8. bölüm sonunda 3034 paramız varmış. Yani 571'i 3034'e çektim geri. Tek yaptığım şey bu. Ondan sonra tekrardan videolar gelmeye başladı. Ama şu süre zarfında biraz gecikebilir. Allah. Çünkü dersler var, sınavlar var benim. O yüzden şu an biraz yoğunlaşamayabiliyorum. Ama ara ara böyle video atmaya artık başlayacağım geri. En son video attığımda Raft hariç. Raft'ı da zaten izleyen çok az. Buradan izleyenlere çok teşekkür ederim Raft'ı. Yani bu video için, saman balyası toplama videosu için gelenlere de söylüyorum. Bir kanala göz atın. Belki seversiniz. Farklı farklı oyunları çekmeye başlıyoruz yavaştan. My Summer Car izleyip Raft izlemeyen tayfaya da hiçbir şey demiyorum. Yani. Gerçi seven var sevmeyen var olur da yani insan bir girer bakar en azından, der ne yapmış bakayım der hani adam. Hayır, My Summer Car'dan daha güzel daha farklı oyunlar da var, biraz açılın ya. Anlatabiliyor muyum? O yüzden sizi Raft serilerini ve diğer oyunları izlemeye de davet ediyorum. Bu bir. İkincisi, 451 abone olmuşuz. Bunu 1000 aboneye bir getiremedik. Video çekmeye başlayacağım artık. Hani 451 abone, herkes bir arkadaşını, bir yan hesabını, böyle annesinin babasının hesabını falan bir abone etse 1000 aboneyi direkt biz buluruz. Sizden ricam yani bir arkadaşınız olur, kardeşiniz olur, bir yan hesabınız olur, annenizin babanızın hesabı olur. Herhangi bir şey olur. Allah lan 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 dayı. Dayı ne örüyorsun ya? Dayı Arabesto dayı ya. Bak bak bir de hareketlere bak. Ya bu araba bir ara gaz verip şöyle bir derbacı pompalayacaktın. Araba bir kaymaya başlayacaktı da olmadı ya. Dayı ne örüyorsun ya? Git yoluna git ya Allah'ın aşkına. İyi ki öldürmedik dayı. Hani bir arkadaşın hesabı olursa hani abone ederseniz şu 1000 aboneyi bir bulalım. Beni aşırı sevindirmiş olursunuz. Ondan sonra hani 1000 aboneyi bulursak My Summer Car'ı görün nasıl geliyor bakın videolar. Arka arkaya nasıl geliyor. Bu olmadığım süre zarfında yaptığım şeyler de mikrofonumu değiştirdim. Kulaklı mikrofonumu. Yeni ekran aldım. Şu anda videoları 1080p izliyorsunuz ama yine tam net çıkmıyor. Bunun sebebi sistemim o kadar güçlü olmasına rağmen böyle tam netlikte 1080p video, HD video çekebilecek bir sistem olmaması. Ben artık bununla idare ederseniz sevinirim yani, ne yapayım. Elimden son gelen bu. Görüntü kalitesinde hani çoğu kişi de iyi abi falan filan diyen olmuş. İyi kardeşim diyenler olmuş.
Yani sağ olun. İnternet olarak da internetimin malum Türkiye interneti upload'ım 0.60'tı. Onunla video atmaya çalışıyordum. My Summer Car'ın 8. bölümü PUBG Lite videosuna kadar 0.60'da video attım. Bu raf videosunu zaten deneme olarak attım. 6 upload'la attım onu da. Yani 6 upload'la çok hızlı attım 0.60'a göre. O yüzden hafiften videolara başladım yani çekmeye. Bunun sebebi de hızlı atmam falan filan. Sistemim iyi olmasına rağmen 16 GB RAM, işte Ryzen 5 2600X 4.2 falan olmasına rağmen böyle tam kalitede bir 1080p video çekmeye kalksam ufak bir drop yemeye başlıyorum oyunlarda falan. Oyunda olur, video programına yansır falan. O yüzden şu anda 1080p olarak çekebildiğim en kalite bu. Hani şimdi 1080p HD kaliteli değil mi diyeceksiniz. Kaliteli ama bu kalitelerin de içinde bozulmalar oluyor. Mesela ben de 1080p video çekerim. Benimkinin kalitesi pek iyi olmaz. Ama tutar sistemi iyi, interneti iyi biri bir çeker 1080p video. Onu renderlar işte upload diyor olması lazım. 60 FPS falan. İşte 5 GB'lık videosu olur, 7 GB falan böyle. Hani hiç şey olmaz. Upload diye sistemi adamın oyuna drop girmez, videosuna drop girmez. Adamın böyle 1080p'sini bir görsün sanki hani adamın kendi gözünden görüyorsunuz oyunu gibi olur. Yani benim elimden şu anda en fazla gelebilen bu. Facecam olayına gelince facecam yapmayı isterim ama şu anda alamam. Ha, oduncu abimiz orada bekliyor. İleride belki facecam kamera alabilirsek facecam yaparız. Şimdi ben şehre gidiyorum. Şehirde mazotu fullleyince videoyu başlatırım. Çünkü video uzamasın. Bu video aşırı uzun olur yoksa. Evet, şimdi tamirciye geldik. Burada bir duracağız. Neden duracağımızı söylerim. Tamirciden fiyat alacağız çünkü. Tabii dedim arabayla. Araba niye stop olmuyor? Ha, gaz baslıymış. Tamirciden fiyat alacağız. Bu arada tamirciye dyno gelmiş herhalde. Bakayım mı? Aynen, tamirci güç testi var. Şey yaparız. Bu araba da bir çıkmadı gitti ha. Tamircide güç testi var. Burada araba ilk tamamladığımızda güç testi yaparız. Ha, Kirko buraya da koymuşlar. Selamünaleyküm usta. Aa, buradan arkaya geçiliyor mu? Ha, geçiliyormuş.
Pojalla mielessä.
Eyvallah, bir dakika. Ustam bir saniye. Şimdi ustadan bir fiyat alalım ki ne kadar para biriktireceğimize bakalım. Evet usta, ben bunların hepsini yaptırmak istiyorum ustad.
Evet, 25.000. Bu ne? Şanzıman. Son şey. Son şey. İlla ki bunu almamız lazım. Son şeyi kaç olsun biliyor musunuz mu? 625 var en fazla. Hepsi aynı fiyat bunun. Tamam, birini işaretleyelim, ona karar veririz. Body komple yapılacak abi. Bunların her yeri yamuk. Arabayı bir güzel bir macunsuz diyeceğim de <laughs> olmaz. Metalik şey. Şundan yaptıracağız, ucuz olanından. Şundan yaptıracağız biz. 49.000, 50.000. Bunların hepsini yaptırmayacağım tabi. 50.000 tutmaz. Bizimki 30-40.000 falan tutar. Bir de lastik takarız. Ne takarız mesela? Güzel böyle arazi lastiği, rally. Yok, standart standart ha. 52.000 diyor. Yok, 52.000 tutmayacak bizimki. 52.000 tutmaz. Ben onu 40.000 tutturacağım. Mecbur. Yani her şeyin bazen hani bazı şeyleri yaptırmayacağız falan filan, anca öyle. Yani ortalama 30-40 bin para lazım bize. Bunu öğrenmek için durmuştum buraya. Şimdi yolumuza devam edelim. O yüzden çalışıyoruz. Hani birkaç iş yapayım. Yorumlara yazın eğer parayla yap diyorsanız. Parayla de yapabilirim yani. İstiyorsanız yani. O direkt işe başlar, anlatabiliyor muyum? Yani direkt lan istop etme. Direkt arabayı toplar. Buraya veririz. Çıkınca da dimdirek artık hani farklı şeyler yapmaya başlarız. Evet, bu yoldan gelmemin sebebi buydu. Saman balyasının biri burada. Hani saman balyalarının yerini tespit edecektim. Biri orada. Bir. Kaç tane oluyor bilmiyorum ama sayacağız şimdi. Hadi. Hadi. Evet. Neden bu yoldan gittiğimi size söyleyeyim işte. Saman balyasından biri burada. Diğeri burada. Gördüğünüz gibi. Bunları göstermek için bu yoldan gittim. Daha doğrusu göstermek için değil de hani yerlerini ben tespit edeyim diye buradan geldim. Şimdi 3 oldu arkadakiyle beraber. Şimdi saya saya gidiyorum böyle. Evet, çoğu burada. 3, 4, 5, 6, 7. 7 oldu. Çiftlikte sağ taraf sanırım. Bir gidelim bakalım ne diyor abimiz. Ona göre devam edeceğiz. Ha, sağ, çiftçi abimiz bu. Gidelim bakalım böyle. Traktör gidiyor mu diye baktım, gitmiyor. Şimdi selamünaleyküm abi. Abi.
Morjens!
Hello. Merhaba abim.
No reippaasti vaan eteenpäin. Sinne katoksen perälle kun pinoat, niin mahtuu kyllä.
Abim suyun var mı ya? Abi suyum bitmiş. Biz bence aynen bu abiye samanları getirelim yavaştan. Bu abi kafayı yemiş zaten belli. Zaten galiba hikayesi de öyle bir şeydi bu abinin. Akli dengesi yerinde değildi. Evet dostlar, şimdi birkaçını topladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu kadar topladım. Şu sığmadı. Artık gına geldi. Çok zor toplanıyor oyunda. Onu söyleyeyim ilk önce. Yani bu görevi yapmayın bence. Bence yapmayın. Gidin her şeyi yapın, bu görevi yapmayın. Şimdi gidip bunları yıkacağım. Çiftliğe. Yıktıktan sonra bunu da alacağım. Sonra bir de <laughs> otobanda var. Bitmiyor. Yani ben videoyu çekmeye başlayalı kaç saat oldu bilmiyorum. Yani şunu da bir götürme. Bıktım yani çünkü bir de. Hayır şey olsa kaydetmemiş olsam, çünkü bir de şeye gittim, şehre gittim, oyunu kaydettim, mazot falan aldım. Para eksildi zaten. Para şöyle eksildi. Kahve içtim bir de uykusuzluğu götürsün diye. Mazotun parasını ödemedim. Mazot aldım, parasını ödemedim yani. Şey olmasa kaydetmeseydim yapmayacaktım yani, videoyu kapatacaktım. Dimdirek anlatacaktım böyle böyle bir görev var yapmayacağım diye. Bir daha da eğer bu görev bir daha gelirse istediği kadar gelsin. Yani yapanı burada yatırsınlar yani, o derece diyorum. O derece diyorum, bu görev öyle böyle değil yani. Ama ben şimdi başladım artık bir boka. Bunu mecbur yapacağım. Bir de bu son balyayı da alıp buraya getireceğim. Sonra direkt öbür taraftaki balyalara gidiyorum. Yani orada görüşürüz artık, ne diyeyim. Çok zor. Bir daha yapmam. Evet dostlar, akşamüstü bu otoban kenarındaki yol üstüne geldim. Bu bizim her zaman şehre gelip gittiğimiz yola. Burada tam tamına 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. 5 taneyi buna sığdırmamız lazım düzgün bir şekilde. 5 tane balyayı aracımıza yükleyip geri şehre götüreceğiz. Ben başlıyorum. Siz sıkılmayın diye siz sıkılıp beklemeyin diye videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar. Bu da bitti. Görüyorsunuz gecenin karanlığı. Bunlara doldurduk. Götüreceğim bunları da şimdi. Yani acayip yoruldum. Tüm gün boyunca uğraştım. Daha var etrafta, onları da toplamaya çalışacağım. Yani bu uğraşmama bir like atarsınız. Sevinirim. Ben şimdi şehre gidiyorum.
Evet, saman balyası görevinde buraya geliyoruz. Buraya kadar. Geldi arkadan bir gömçürdü. Traktör pert, araba pert. Her şey döküldü. Ben bunlarla uğraşamam. 23 tane saman balyası varmış. Götüreceğiz, 4000 lira para alacağız. Ben bu saman balyalarını götürdüm sayıp hileden 4000 liramı alırım. Tüm günümü harcadım zaten. Şimdi bekleyin. Hemen bir dediğim olayı bir size yapayım. Saman balyalarını götürdüm sayıyorum. Ben bu görevi yapmam bu şartlarda. Aşırı zor çünkü. Bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldim. Ben bu görevi yapacaktım aslında. Yapıp 4000 gaymeyi cebe koyacaktık. Fakat öyle bir zor görev ki ben 5 tanesini zaten yapana kadar büyük ihtimal gerçek hayatta, yani size ciddi söylüyorum, yemin ediyorum, ya benim beceriksizliğim ya çok zor bir görev. 1-1,5 saat uğraştım 5 tanesini götürene kadar. Geriye kalan 5 tanesinden uğraşıyorum, yapıyorum. Tam yolda geldim. Yani size de göstermişimdir. Bir vurdu, traktör devrildi. En sonunda hani videoyu kapattım. Bir sövdüm. Böyle dedim, senin gibi görevin de, seni koyan yapımcının da, böyle traktörün de zaten o 20'yi 30'u geçmiyor. Bayağı bir sinirlendim. Büyük ihtimalle şey yapacağım. Bu görevin parasını alacağım. Çünkü hani o kadar uğraştım. Bizim de para kazanmamız lazım. Aslında videoyu atmayacaktım. Atmaya da bilirdim. Ama şu an atmaya karar verdim ki nasıl video çektiğimi öğrenin. Çünkü ben her bölümde böyle bir My Summer Car'da olumsuzluk yaşayıp videoyu kapatıp tekrar açıp işte kesip birleştirip bir gün bekleyip falan filan bayağı bir uğraşıyorum. Büyük ihtimalle siz de uğraşıyorsunuz. Siz bunu benden daha iyi biliyorsunuz bu oyunun çok zor olduğunu. O yüzden beni anlayacağınızı düşünüyorum. 4000 lirayı hileyle alacağım. Onu söylüyorum. Bir daha da o görevi yapmam. Yani beni istediğiniz kadar şey yapın. Bana deyin ki 10 tane deyin araba toplayın deyin. Toplarım ama görevi yapmam. Bu görev iptal. Bunun parasını alacağım dedim direkt. Bir sonraki bölümde eğer alabilirsek şeyi almaya çalışacağız. Nedir onun ismi? Kanalizasyon şey var ya. Aleti. Bu vidanjör. Onu almaya çalışacağım. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle onu gösteririm. Veyahut da kilju satabiliriz. O da iyi para getiriyor. İyi para getirecek bir şeyler lazım artık bize. Video dışı şu odunları götüreceğim. Bunu hani söyleyeyim şimdiden, sonra deyin ya bu para nereden geliyor, hile mi yapıyorsun falan demeyin. Video dışı odunları götüreceğim. Sizin de bildiğiniz kolay para kazanma yolları varsa, böyle abi şu işte görev yüksek para veriyor, şu görev yüksek şey veriyor dediğiniz varsa söyleyin. O görevi yapayım ama bir sonraki bölüm eğer alabilirsek vidanjör alacağız. Sonra da şu orta adaya gideriz. Gemiyle balık tutacağız ya, oradan balık şeyini alırız. Babaannemize balık götürürüz. Bir de sürücü yapımı için orada bir şey olması lazım. Kutu olması lazım. Onu getiririz.
Tekrar söylüyorum, bu videoyu atmayacaktım. Ama dediğim gibi yani ne zorluklar çektiğimi görün diye atıyorum. Yani size şey gibi gelmesin. Aa, boş video attı işte, o kadar gün bekledik. Bir başarısızlık videosu attı gibi gelmesin. Yani yapacak bir şey yok. Yani siz de beni anlarsınız umarım. Oyunun ne kadar zor olduğunu siz de biliyorsunuzdur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer yani ne kadar zorlandığımı, emek verdiğimi gördüyseniz saatlerce uğraştım. Bunun için de bir like atarsanız çok sevinirim. Bir de 453 abone falanız, 452 falan. Yani herkes bir arkadaşına, abisine abone etse, hani kanala geldiyseniz zaten o kadar kişi izliyor videoları. 7000, 10.000 kişi izleyenler var. Yani bir abone olsanız, şu kanal 1000 aboneye bir ulaşsa başka bir şey istemeyeceğim. Sağ olun, var olun. Tekerinize taş değmesin. Görüşürüz.